Güneş olup da doğarız, umutlara yaşarız biz. Omuz omuza kardeşçe, geleceğe taşarız biz. Fikri hür, vicdanı hür çocuklarız. Uygarlık ormanında genç fidanlarız. Kalem olur, kitap olur, uzanan dallara ilelebet cumhuriyet. Haykırırız yurtta barış, dünyada barış. Savaşta değil akıl ve bilimde yarış. Çalışmaktır bu yurt için en yüce barış. Ölenerek cumhuriyet.
Atam izindeyiz.
Bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenelim, taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım. Süsleyerek her yanı, kutlayalım bayramı.
Atamızın Türkiye Cumhuriyeti için yaptıklarını bilen bir nesil kolay kolay bozulup yıkılamaz.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Atam izindeyiz.
Atam izindeyiz.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. En büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. En büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. En Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir gün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle coşuyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsa kolundan sen inan. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle coşuyor insan.
yirmi üç Nisan sevinçli dökmüş taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan, süsleriz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan günü Yüce Meclis açıldı. Barış, sevgi, hürriyet dört bir yana saçıldı. Hürriyet için millet bugün meclise geldi. Dünyadaki çocuklar bugünü bayram bildi.
Ulu Önder Atatürk seslendi ulusuna, ulusu cevap verdi Yüce Türk ordusuna. Bu bayram hepimizin, sakın unutmayalım. Bu güzelim bayramı hep birlikte kutlayalım.
Sevdik seni her şeyden çok. Fenerbahçe bize bu yolda geri dönüş yok.
Bizim bayram, yükseldi bak günümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Sarının yanına lacivert koyduk. Yıllardır biz senin esirin olduk. Yağmurlarda çamurlarda yanında olduk. Fenerbahçe sen bizim her şeyimizsin.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övülün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Adım Taha Mustafa Özen. Ee, Ankara'da yaşıyorum. Şimdi yirmi üç Nisan şiirimi okuyacağım. Bu arada Fenerbahçe'yi çok seviyorum. Bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım. Süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonacak o be milletimin yıldızıdır parlayacak o benim. Bir o benim milletimindir ancak.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek, çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek.
Çocuğum ben, bu benim bayramım, gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyler alkışlarım, yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım, gökyüzüne uçtu balonlarım.
Nisan kutlu olsun en büyük Fenerbahçe. yirmi yirmi Nisan kutlu olsun. Fenerbahçe.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Ne, ne mutlu Türk'üm diyene.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız, yani T B M M'nin açılışının yüzüncü yılı kutlu olsun. Bize bu bayramı armağan eden Atatürk'e sevgi, saygı ve özlemle anıyoruz. yirmi üç Nisan akşamı saat yirmi bir sıfır sıfırda hep birlikte balkonlarımızda İstiklal Marşımızı okuyalım.
Biz dün, biz dünyaya gelmeden her yere düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye. Gülelim eğlenelim, kutlayalım bu bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Olsun, evde kal Türkiye. Şampiyon Fenerbahçe.
yirmi üç Nisan. Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, yaşı yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Gel Mustafa Kemal Paşa.
yirmi üç Nisan nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Özgürlüğe kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Ulusumuzun ünüdür. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Bayram yapar çocuklar yirmi üç Nisan günü, büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü.
bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan günü bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti.
Bu gelen bizim bayram, bugün yirmi üç Nisan, en şerefli günümüz. Bugün yirmi üç Nisan, haydi artık kalk uyan. Geldi yirmi üç Nisan, bütün kuşlar çiçekler, sırma saçlı bebekler, el ele tutuşalım çocuklar.
Merhaba, ben Tuncay Yusuf Kocabıyık. Sakarya kurulduğu günden beri kuvvacı ve Atatürkçü olan Büyük Fenerbahçe'nin minik taraftarlarının yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Şu yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle, egemenlikle yaşa. Hep verirsek el ele. İyi bayramlar çocuklar, iyi bayramlar Fenerbahçe.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Alın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Aldın yazılacak mücevher taşa.
Biz Cumhuriyet çocukları ilkelere uyarız. Şanlı bayrağımıza her an sahip çıkarız. Bu yirmi üç Nisan'a hepimiz evde kaldık. Atamızın armağanı asla unutmadık. Gibi aydınlatırız. Kalanlık ufukları bir güneş gibi aydınlatırız. Karanlık ufukları sevgi, saygı, barış doluyuz. Doğruluktur yolumuz. Gözleri ufukları, taşları kılı, sönmeyen ışıkları, hep çalışkan çocukları, Atatürk çocukları.
yirmi üç Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Milletimin ünüdür. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. Sevgili öğretmenim ve arkadaşlarım, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlarım. Atamızı bu özel günde sevgi, saygı ve özlemle anıyoruz. Sizlere de sağlıklı güzel günler diliyorum. Evde kal Türkiye.
Yüzüncü yılınıza kutlu olsun.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimle yükselecek emanet ata. Son, iki, üç, dört. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Kardeşimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz
Yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim.
Ben Ahmet Efekan Su, yirmi üç Nisan bu bayram bizde ve atamızdan armağan. Sevinelim çocuklar. Bugün yirmi üç Nisan şanlı bayrağımızla donatalım dört yanı sevgi coşku içinde kutlayalım bayramı. Bir gün değil her zaman Fener bu bayramda.
Büyük Fenerbahçe.
Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşe doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçükleri korumak, büyükleri saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk, açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi Türk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Bugün yirmi üç Nisan.
Sarı, lacivert, sarı, lacivert, en büyük, Fener. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye.
yirmi üç Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Milletimin ünüdür. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Bulutlarda çocuk olsun. Yine sevginle uyandım atam. Zıpladım, bağırdım kocaman. Bayram bugün bayram. yirmi üç Nisan'da herkes çocuk olsa bir an. Saçım, giysilerim tamam. Şiirimi de ezberledim çoktan. He, bir şey kaldı unutmadan. Bir isteğim var bulutlarda. Ne olur gökyüzü, yağmur yağmasın bugün. Söyle bütün bulutlara hepsi bizimle gülsün. Elbisem ıslanacak diye değil, pabuçlarım kirlenecek diye değil. yirmi üç Nisan ya bugün. Bulutlar da çocuk olsun gülsün.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzünde uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Evde kal Türkiye.